Merhaba arkadaşlar, bugün size koleksiyonumun belli bir kısmını göstereceğim. Madeni para ve bazı koleksiyonun parçalarını göstereceğim. İlk olarak burada yeni 5 Türk liralarım var. İkinci olarak burada nasıl diyeyim, düşük ağırlıktaki eski paralarım var. Bakın. Hani kaçıncı emisyon olduğunu bilmiyorum. Burada ise biraz orta ağırlıktaki paralarım var burada. Mesela en büyüğünü göstereyim. Bu mesela 2,5 Türk lirası. Böyle. Burada ise bu tür paralar var. 100 lira, 5000 lira, 5000 lira. Böyle. Burada ise bakın 50.000 Türk lirası. 50 lira. Böyle yani. Burada ise kağıt paralarım var. Albümümde olmayan kağıt paralarım. Bunları da ilerleyen videolarda size göstereceğim. Burada ise benim jeton şeyim. Jetonlarımı buraya koyuyorum. İlk jetonum bu. Burada ise yabancı kağıt, ay pardon. Yabancı madeni paralarım burada var. Burada mesela Kraliçe Elizabeth'in fotoğrafı, resminin olduğu İngiliz pound'u var. Böyle. Başka burada Ermenistan parası var. Burada Danimarka parası var. Öyle yani arkadaşlar. Arka planım böyle. Arka planda bu paralarım var. İleriki zamanlarda bunları size göstereceğim. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.